Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Hadi bakalım oda vlogumuz başlasın. Burası küçük oyuncu şeyim, hatta varım. Burada ders programım, kulaklıklarım, ekipmanlarım falan var, defterler. Yine burada hani box kartı, ne bileyim dolaplar. Geldiğimizde size en güzel kısmı tanıtıyorum. Futbol kitapları. Arkadaşlar en az bin beş yüz değil yüz bin abone olduğumda beş tane kitabımın hepsini size vereceğim. Gördüğünüz gibi futbol kitapları. Bunlar tarih kitapları. Tabii ki de taşıması zor olan kumbaram.
Küçük bir tane daha kumbara.
O kardeşimin arkadaşlar. Burada küçük kartlar var. Ben bunları koymuştum. Burası benim yaptığım figür. Benim yaptığım. Burada e, futbolcular var. Bu da küçük sehpa. Hani şöyle bakın. Hani burada yastık var ya. Şöyle açıyorsunuz. Telefona bakarken yam yam. Ee, şimdi geldiğimizde tahtamız var. <laughs> Tertemiz tahta. Kitaplar, çerçeveler. Burası benim yatağım. Burası kardeşim Çınar'ın. Burada da arkadaşlar kilitleri koyuyoruz, akşam haberleşiyoruz. Bakın şöyle. Çınar diyorum çek. O çekiyor. Haberleşiyoruz. Kilit de ona gidiyor. Babam bizi yakalamasın diye arkadaşlar. Ee, başka çok bir şey yapılmayacak. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.